İnşallah takipçilerimden biri gelir. Şu an galiba canlı şeyini açmamız gerek. Sohbet yerini açacağım bir dakika. Hı. Şu an biri gelirse açılacak. Odam. Mendili eline, mendil verdim geline. Bu bozuldu bu arada. Bu tuşa basınca bu çalışıyor ve şu an bozuldu. Ne yapacağım da bilmiyorum. Sıkılaştırmam gerek. Kimsenin haberi yok ya. Ben hemen gruba yazayım. Bu arada at yazacağım. O yüzden kağıt almam lazım benim. Evet. Kağıt, şu kağıt alalım. Herkesin isimlerini yazıyorum. Haberiniz ola. Deftere yazayım. Bütün canlı yayındakilerin yaptıklarından gibi olmayacak. Ya of, bu sandalye de kırık galiba, bilmiyorum. Burada bantla telefon tutuluyor, hemen göstereceğim. Şu an bant tutuyor. Daha göstereyim. Burada birazcık dağınık odam. Toka takıyı atıyoruz. Sonra başlayalım. Bu sayfayı yazalım. Evet. Fosforlarla yazacağım. Herkes hangi renk istediğini yazsın. Renkleri de göstereceğim. Bu simli mor, bu normal mor. Sonra morlardan gidelim. Bu fosforlu mor. Başka morum yok galiba. Evet, azıcık yukarıya şöyle yapalım. Hangi renk istediğini söyleyin, varsa yaparım. Bu arada altın var. Altın rengini bulabilirsem altın da eklerim. Şu var. Bu altının kardeşi galiba, altın renginin. Çok benziyorlar. Tamam, bunlar var. Sonra bu da simli. Bu da gümüş, bu da simli. Başka. Benim birkaç takipçim var. Yani arkadaşlarım. Onların isimlerini bildiğimden yazacağım. Sınıf arkadaşlarım da dahil. Herkese kalp atıyorum. Evet. Efendim.
Neyse boşverin. Annem çağırdı. Son seslendi ama bir şey demediği için. Yanına gideceğim, evet. Şimdi bu kalemler var. Ay boğazım ağrıyor. <laughs> Şimdi başka hangi kalemler?
Lina ne yapıyorsun?
Canlı yayın.
Ha?
Canlı yayındayım.
Ne canlı yayını kızım?
Canlı yayın.
Canlı yayını bırakıp banyo manyo yapsana bari. Anneannen sende tığ istiyordu. Bir tane tığ var mı diyordu.
Şimdi iki kişi gelmişti. Şimdi çıktılar. Biri geldi. Mesaj yazabiliyor. Ben mesaj yazma yerini nasıl yapacağım? Şu an biri geldi. O biri beni duyabiliyorsa o kişi lütfen, ben şu an bir daha canlı yayın başlatacağım. Bir daha girsin. Yeni canlı yayın yapacağım çünkü.